Başkent Postası Televizyon'un sayın seyircileri, bir ortak dil programında daha yine sizlerle beraberiz. Bugünkü konuğumuz Manisa'dan İbrahim Atabey. Manisa deyince aklınıza ne geliyor? Mesir macunu geliyor. Manisa deyince aklınıza ne geliyor? Manisa Tarzanı geliyor. Manisa deyince aklınıza ne geliyor? İbrahim Atabey geliyor. Karikatürcüler Derneği Manisa temsilcisi aynı zamanda. Sadece karikatür değil, aynı zamanda resim de yapan, özellikle portre resim de yapan bir arkadaşımız. Kendisine önce bir hoş geldin diyelim. Hoş geldin İbrahim.
Hoş bulduk. Manisa'dan tüm izleyicilerimize selamlar, sevgiler sunuyoruz.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Manisa'da havalar nasıl?
Manisa'da bugün çok güzel bir yağmurlu hava geçirdik.
İyi.
Şimdi açıldı güneş. Bizim programımızla birlikte güneş açtı.
İyi. İyi. Rahmettir, rahmet. Hadi bakalım. Şimdi adettir. Önce İbrahim Atabey kimdir? Bir kısaca bahsedersen ondan sonra
İbrahim Atabey Manisalı, Manisa'nın Gördes ilçesinden bağlı bir köyünde dünyaya geldim. 46 yaşındayım. Karikatür çiziyorum, portre çiziyorum. Çocuk kitaplarım çıktı. Çocuk kitapları hazırladık, yazdık. 12 tane çocuk kitabım çıktı. Portreler, duvar çalışmaları yapıyoruz. Televizyon programı ve sunum işleri de bu konuda çalışmalarımız var. Manisa'da bir kamu kurumunda çalışıyorum. Karikatürcüler Derneği Manisa İl Temsilcisiyim. Çeşitli kurumlarda da karikatür atölyeleri ve dersler düzenliyorum. Bu şekilde devam ediyoruz.
korona günlerinde ne yapıyorsun? Sen de bizim gibi evde misin yoksa?
Korona günleri bize engel olmadı. Biz öğrencilerimizle uzaktan eğitime devam ettik. İyi çalışmalar yaptık bu korona günlerinde. 2,5 aylık dönem süreci içerisinde WhatsApp üzerinden uzaktan eğitim, videolu, görüntülü eğitimlerle çocuklarla diyalogumuzu koparmadan devam ettik. Hatta bu yıl 19 Mayıs'ta ilk kez sanal karikatür sergisini açtık. Muhtemelen siz de görmüşsünüzdür.
Evet.
Çok güzel bir sergi oldu. Öğrencilerim bu korona günlerinde çizdiği eserleri bir düzenleme yaparak herkese kişisel bir karikatür sergisi açtık ve Sosyal medyalar üzerinden de paylaştık. Seyircilerimiz eğer arzu ederlerse 19 Mayıs sanal karikatür sergisini YouTube üzerinden Şehzadeler Gençlik Merkezi kanalından da izleyebilirler.
Asıl mesleği ne İbrahim'in? Asıl ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ya, kamu kurumunda bir kültür ve sanat merkezinde idarecilik yapıyorum şu anda.
İdarecilik yapıyorsun. Ama çoğunlukla karikatür üzerine değil mi? Öğrenci falan.
Hayatım sanat, sanat üzerine diyelim çalışıyorum. Sanatı farklı yönlerinden de ilgileniyorum. Sanatın her dalıyla ilgilenmeye çalışmaktan ziyade dinlemeyi ve izlemeyi de severim.
Ha.
Burada tiyatro olur, müzik olur. Sanatın her dalından uğraşan herkese de ilgileniyorum.
Ya sen sunuculuk falan da yapıyorsun. Ben görüyorum ben yani.
Evet, televizyon, ya salon ve şov programlarında da sunuculuk yapıyorum.
Yani daldan dala evet.
Yerel televizyonlarda da televizyon programımız var bizim Karikatür Atölyesi diye.
O devam ediyor mu o program?
Karikatür nasıl?
Devam ediyor mu o program?
Ya şu virüs dolayısıyla şimdi tabii bizim çocuklar ağırlıklı olduğu için programımız. Virüs dolayısıyla öğrencilerimiz ve çocuklarımız şu anda hala evde. Biraz düzene girdiğinde kaldığımız yerden devam edeceğimizi zannediyorum.
O iş yapabilirsin. Bizim gibi evden yap işte ya. Sen evden bir iki tane de öğrenci alırsın. 3 kişi, 4 kişiyle.
Ya o evet.
Onu bir düşün.
Tabii olur olur. Biz daha çok stüdyo ortamında çocuklarla birlikte hem karikatür çizip hem de farklı konularda tartışarak güzel bir eğlenceli programlar yaptık aslında.
Anladım. Nasıl peki? Sen bu karikatüre nasıl başladın yani?
O konuda
Destekleyen oldu mu yoksa engel mi?
karikatür çok farklı bir şekilde girdi benim hayatıma. Yani ben bizim zamanımızda teknoloji şimdiki gibi yoktu. Teknoloji yoktu. Ben bir köy yerinde bunu yaşarken aslında yaptığım şeyin isminin karikatür olduğunu daha sonra köye gelen bir gazetenin sürmanşetinden öğrendim. Yaptığım şeyin ismi aslında komik resimlerdi.
Karikatür.
Benim için öyle bir şey oldu. O zamanlar daha küçüktük işte 12-13 yaşlarındaydım sanırım. O gelen gazetenin sürmanşetindeki yarışmaya katıldım. Yarışmada ödül kazandım ve hayatım birden değişti ve ben o kanal üzerinden hayatımı şekillendirdim. Karikatür benim için çok özel oldu. Hayatımda iyi bir yer oldu. Ve bu şekilde de devam edecek.
Tabii sen bu arada sadece karikatür değil, portre resimler de yapıyorsun.
Portre çalışıyorum, evet.
Özellikle kara kalem.
Geçen ulusal ve uluslararası siparişlerimizi değerlendiriyoruz. Hani siparişler geliyor. Sosyal medya üzerinden siparişler oluyor ya da beni bilenler, tanıdıklar sipariş veriyor. Mümkün olduğunca, vaktim el verdiğince portrelerde çalışıyorum. Kara kalem veya renkli portre çalışıyorum.
Canlı da yapıyor musun yoksa hani böyle sipariş mi alıp?
Canlı da yapıyoruz fakat hani çalışma süremiz çok yoğun olduğundan hani buna pek zaman ayırma şansımız yok. Hani biz tabii ki portreyi portre üzerinden yaşamımızı sürdürmüyoruz.
Peki.
Biz aslında kurumda çalıştığımız için akşamları ya da hafta sonları yapmaya daha çok zamanımız yetiyor.
Canlı yaptığın zaman nasıl bir şey oluyor? Mesela çünkü canlı biraz sıkıntılıdır. Başında durur karşıdaki
Yani canlı tabii ki kişinin pozunu düzgün tutması, uzun zaman o pozda beklemesi. Hani biz karikatür portreden ziyade birebir portre çalışıyoruz. O da biraz zaman alan bir durum olduğu için biraz tabii zorlanabiliyoruz. Ama kişiler bazen fotoğraflarını atıyor. İstedikleri fotoğraflar üzerinden çalışma yapabiliyoruz. Bu şekilde portreler var.
şey olan diyen oluyor mu? Bu bana benzememiş.
Nasıl?
Sen beni güzel yapmamışsın diyen oluyor mu? <laughs>
Bunlar olursa senin müşterin olmaz zaten Saim Bey.
Ha.
Hani yani eğer sen bir işte kaliteyi yakaladıysan, kaliteyi karşı tarafa sunuyorsan ki bunun ömürlük saklayacak bir insan bunlar. Sen onu o şekilde yapmalısın. Karşı tarafın içine sinecek ve duvarına astığı zaman ondan mutlu olması, aa ya hakikaten bu benim, ya da uzun yıllar sonra ya bak benim gençliğim böyleydi ya da bu bu şekilde olmalıydı yani derse senin zaten müşterin çoğalır. Hani müşterin sana
Evet. Senin şeylerin güzel ya. Ben takip ediyorum o portre karikatürünü, onları canlı olarak da teslim ediyorsun yaptığın kişilere. Yani çok hakikaten güzel benziyor yani.
evet.
Canlı gibi duruyor.
Ya birebir daha çok,
Özellikle kara kalem. Kara kalem çok çalışıyorsun değil mi? Kara kalem şey yapıyorsun.
yok renkli daha çok toz pastel çalışıyorum ben.
Hı.
Kara kalem de var. Tabii ki bazı yayınladıklarımız da var. Bunu yayınlamadan önce eser sahibinden izin almamız gerekiyor. Ona göre izin almadan tabii ki bu konuda bir yayınlama ya da reklam yapma durumumuz yok.
Tabii. İlk karikatürünü hatırlıyor musun?
Evet. İlk karikatürüm siyasi bir karikatürdü.
Hı.
Tabii ki bizim çocukluğumuzda siyaset biraz daha farklıydı. Sol sağ vesaire gibi durumlar vardı. Bizim radyomuz vardı bir tane. O radyoda da siyaset konuşulurdu. Babamlar hep siyaset dinlerlerdi. Haliyle çocuk da evde olduğu için o konuya ortak olurdu. İlk çizdiğim şey koltuk kavgasıydı bizim siyasette. Bir tane dağın üzerine bir koltuk çizdik.
O koltuğa ulaşmak isteyen insanlar yaptık. Ulaşırken
Şey mi, Demirel'i falan mı çizdin? <laughs> Tombiş.
yok, kişi çizmedim. Sadece koltuk ve dağın zirvesine bir koltuk yaptım. O zirveye tırmanan insanlar yaptım. Tırmanırken birbirini ezen, birbirini atan, birbirini yıkan insanları çizdim.
Ha.
O çok benim için özel bir karikatür.
Sen şimdi öğrencilerin öğrenci portföyünü bir şey yapabilir misin? Hangi öğrencilere şey yapıyorsun? Kimlere yani yaş grup?
Ya ben şimdi tabii ki 6 ya da 7 senedir Manisa Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün destekleriyle karikatür atölyeleri düzenliyoruz biz. Karikatür atölyelerinde engelli çocukları da derslere verdik. 7 yaşından 14 yaşına kadar olan çocuklara da karikatür atölyelerimiz devam etti. Halen şu anda 3 sınıf halinde hafta sonları ders verdiğim Manisa Şehzadeler Gençlik Merkezi adı altında orada karikatür atölyeleri veriyoruz. Buraya çocuklarımız geliyor.
Bu şey peki, evet, bu engelli çocukların karikatüre bakışı, onlara katkısı olumlu, olumsuz ne diyebilirsin?
Nasıl? Ya, inanın bakın ben yaklaşık 4 ya da 5 yıl önce engelli çocukları aileleriyle birlikte derse aldık.
Evet.
Anneleriyle ya da babasıyla birlikte biz bir sınıf oluşturduk. Yani 13-14 kişilik bir, daha belki daha fazlaydı. 7 ay kadar bir dersimiz sürdü. 7 ayın sonunda hatta Ankara'da Gençlik Günlerinde ATO'da büyük bir tüm Türkiye'nin illerinden gelen gençlik merkezleriyle birlikte biz Ankara'da ATO'da karikatür sergisi açtık. Bu karikatür sergisi engelli çocukların eserlerinden oluşan bir sergiydi. Bu sergide bitti.
Evet.
Bu çocuklar içinde Down sendromlu, bedensel ve zihinsel engelli çocukların derslerime girdiler. O çocukların eserlerini sergiledik. İnanın yolda gördüklerinde hala hocam deyip sarılanlar var. Biz çok güzel anılar yaşadık ve beyinlerinde kaldık. Şu anda bir şeyler yaptığımı düşünüyorum çocuklarımın.
Yani çocuklar mutlu oluyor, rehabilite oluyor, rahatlıyorlar, değil mi? Öyle bir
Bakın şimdi benim şu anda 100'e yakın öğrencim var gençlik merkezinde. Hafta sonları ya da uzaktan eğitimle ders verdiğimiz 100'e yakın çocuğumuz var. Bu çocuklarla konuşuyoruz. Biz her zaman konuşuyoruz. Hani Ders verirken hiçbiri zaten bu gelecekte 100 çocuğun belki 10 tanesi karikatürle ilgilenecek. Belki hayatını 10 çocuk sanat üzerine belki ilerletecek. Diğerleri belki daha farklı. Kimisi doktorluk yapmak istiyor, kimisi mühendislik yapmak istiyor vesaire. Bir sürü meslek dalı var. Fakat oraya gelmelerinin sebebi hem karikatür sanatını hem çizim sanatını öğrenmek hem de hayatı bu şekilde öğrenmek istiyorlar. Yani biz çok eğleniyoruz. Eğlenirken de öğreniyoruz aslında. Atölye bizim bir sınıf değil, bir okul değil. Biz orada hem öğrenirken de eğlenmeyi de biliyoruz aslında.
Evet. Peki Manisa deyince akla ne geliyor dedik?
Manisa deyince Manisa'da tabii ki Manisa karikatür adına hakikaten çok iyi malzemelerin olduğu bir il diyelim. Biz daha önce Manisa ve Mesir konulu karikatür yarışması düzenledik. Biz Manisa'da 4 tane büyük yarışma düzenledik zamanında. Bu yarışmaların ikisi ulusal, ikisi de uluslararasıydı. Ulusal olan yarışmalarda bir tanesi Manisa ve Mesir, bir tanesi ise Manisa Tarzanı. Manisa Tarzanı'nı yarışması.
O değil mi? O heykel Manisa Tarzan herhalde.
Evet, şu anda daha öncesinde de konuştuğumuz üzere bu Manisa Tarzanı dünyanın ilk çevrecisi.
Ya Manisa Tarzanı, İbrahim, Manisa Tarzanı bizim çocukluğumuzda hayattaydı ve gazetelere konu olurdu yani.
Evet.
Türkiye'nin gündemini teşkil ederdi ya. Biz merak ederdik yani. Tabii o zaman sadece gazete var, bir de radyo, televizyon yok. Görme imkanımız yoktu. Gazetede çıkan resimler. Nedir bunun hikayesi? Manisa Tarzanı kimdir, nedir, ne yapar, ne yer, ne içer? Niye soyunmuş?
Manisa tabii ki sizin bu programa tesadüf de oldu aslında. Manisa Tarzanı'nın 57. yıl dönümünün biz 57. yıl dönümü kutlama haftası bu haftalar. 31 Mayıs 5 Haziran Manisa Tarzanı'nın
Ha, çok güzel.
Manisa Tarzanı ve çevre günlerinin kutlama günleridir aslında. Biz
Çevreyle ne alakası var Manisa Tarzan'ın?
Manisa Tarzanı dünyanın ilk çevrecisi olarak kayıtlarda vardır.
Ha.
Çünkü Manisa Tarzanı gerçek bir Tarzan'dır. Biliyorsunuz Amerikan Tarzanı biraz hayal ürünüdür. Ama bizim Tarzanımız çıplaklığıyla, şeyle, ispatıyla dünyanın ilk gerçek çevrecisi ve Tarzanıdır.
Tabii onların hepsi hayal. Kimdir, nereden gelmiş, niye soyulmuş?
Manisa
Ha.
Tarzanı aslen Iraklıdır.
Evet.
Irak Samara doğumludur. Asıl ismi Ahmettin Carrak'tır Manisa Tarzanı'nın.
Hı.
Kendisinin tabiriyle de Ahmet Bedevi'dir. Gezgin.
Evet.
Manisa Tarzanı'nın Irak'tan geliş sebebi yine bir aşk hikayesine de dayalıdır. Manisa Tarzan'ın sevgilisi var. Adı Maral. Maral'la evlenmek istiyor. Ailesini onu istemeye gönderiyor. Daha sonra geldiğinde tabii ki Maral'ı veriyorlar Ahmet'e. Fakat Maral'ı seven başka biri daha varmış. O da gidiyor, böyle bir durum olduğunu öğrenince Maral'ı ve ailesini katlediyor. Bu durumda Ahmettin Carlak artık oralarda duramayıp Türkiye'ye doğru geliyor ve kendini Türkiye'deki Kurtuluş Savaşı'nda buluyor.
Öyle mi?
Kurtuluş Savaşı'nda savaşa katılıyor ve İzmir'e, Yunan'a dökene kadar, İzmir'e kadar kovalayıp sonunda kırmızı şeritli madalyayı alıyor.
Burada bir duralım.
Ve savaş bitiyor. Savaş bittikten sonra
Burada bir duralım. Şimdi İbrahim, biliyorsun kırmızı şerit cephede savaşanlara verilen bir madalya.
evet, evet, cephede savaşmış ve başarılı bir savaşçı.
Evet. Mesela Atatürk'ün madalyası kırmızı yeşildir. Yeşil Büyük Millet Meclisi'nde görev yapanlara veriliyor.
Evet,
Dolayısıyla yani mecliste çalışarak cephe gerisinde şey yapanlara. Dolayısıyla burada bu rengi de bir seyircilerimize hatırlatmış olalım. Yani o madalyaların hani var ya yeşil kırmızı.
evet.
Demek ki cephede savaşmış bu.
Tabii.
Başarılı da bir kahramanca savaşmış.
Tabii ki o madalyayı hak ettiğine göre iyi ve başarılı bir çalışma savaş.
Evet. Tabii herkese verilmiyor madalya. Evet.
Tabii ki. Daha sonra hani savaş bitiyor, artık ne yapacağım işte döneyim falan memleketime derken tesadüf bir tane otobüs ya da o zaman ne varsa ulaşım aracı ona biniyor. Ve gelirken Manisa'dan geçerken yanındaki oturan kişi de Manisa'da belediyede çalışan ya da meclis üyesi gibi birisiymiş. Onunla sohbet ederken ya gel diyor işte artık senin de gidecek yerin de yok. Artık Irak'a dönsen de orada herhangi bir bağın kalmadı. Ne yapayım? Bari kalayım diyor. Manisa'da Dede Lokantamız vardır bizim. Manisa'ya geldiğinizde inşallah bekleriz. O Dede Lokantası'nda bulaşık yıkayıp karnını doyururken aynı zamanda da belediyenin park bahçe işlerinde görev yapmaya başlıyor.
İnşallah.
Yanmış, yıkılmış, düşman tarafından yakılmış, yıkılmış, yanmış bir Manisa'yı görünce tabii ki içine işliyor. Daha çok yeşillendirmek, daha güzel bir çevre oluşturmak için daha çok fidana ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Alıyor ama müracaat ettiği kurumlardan yeterli desteği bulamayınca bu sefer kendine bir felsefe ediniyor. Bu felsefesi de çıplaklığıdır. İşte felsefenin diğer adı da ey Manisa ben soyunuyorum seni giyindireceğim şeklindedir.
Hmm.
Ve Tarzan o günden sonra artık kendini Manisa'ya ve Manisa yeşillendirmesine adıyor. Daha sonra Topkale diye bir yer var. Orada bir kulübesi var. Kulübede yaşıyor ve akşamları akşam vaktinde top atarak zamanını geçiriyor. Ve vefat ettiğinde
Ramazan topu. Ramazan topu mu? Ramazan topu mu attı?
Ramazan topu ama şeyde her gün atılırmış bu eski zamanlarda.
Öyle mi? Ha.
Akşamları atılırmış, evet.
Anladım.
Ramazan'da da iftar saatinde atılırdı biliyorsunuz.
Evet, evet. Yani oraya şeye çıkmasının
Bunu o şekilde görev vermişler oraya.
soyunmasının sebebi bu Manisa'nın çıplaklığı, ağaçlandırma, kendisini onunla özdeştiriyor.
Evet.
Ondan şey yapıyor.
Evet.
İlginç ya.
Kendi felsefesi bu. Ve öldüğünde de yaşadığı o taş baraka, taş evde ya da barakasında kitaptan başka bir şey yokmuş.
İlginç.
Okumayı çok seven, araştırmayı çok seven ve halkın sevgisini kazanan tek çevrecidir.
Vay. Peki
Yoksa başka bir şekilde olmuş olsa
o kulübesi şimdi koruma altında mı? Restore edilmiş?
koruma altında, evet, evet.
Peki bir müzesi falan var mı şeyin?
Manisa Tarzan'ın Manisa'da heykelleri var tabii ki.
Veya müze
Onunla ilgili yazıtlar, kitaplar ve bu konuda araştırmalar var.
Hiç evlenmedi tabii, değil mi? Evlenmedi. O sevdiği öldükten sonra
Evet, evlenmedi, evet.
evlenmedi.
Evlenmeden tek başına yaşadı. Evet.
İlginç ya. Tabii Iraklı ama yani o zaman Irak Osmanlı toprağıydı. Yani seyircilerimiz onda bir hatırlayalım.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi Irak deyince bugüne göre bakarsanız ayrı bir devlet değil yani.
Tabii ki.
Bizim normal aynı vatandaşız.
Tabii ki.
Aynı ülkenin vatandaşları şeklinde. Ki Çanakkale'de savaşmış.
Evet, haklısın.
Ya ilginç yani bu. Sen bununla ilgili çizim mizim de yapmışsındır böyle.
Ben daha yeni yayınladım. Tabii ki ağaçla bütünleştirerek bir karikatürünü çizdim Tarzan'ın.
Evet.
Yani rahmetle anıyoruz.
Peki bu etkinlikler ne zamandan beri devam ediyor? Mesela bir hafta, ne yapılıyor bu bir hafta içinde?
Bu etkinlikler öldükten sonraki yıllarda başlamış. Tabii ki hafta boyunca çevreyle ilgili etkinlikler, konserler ve çeşitli fidan dikme etkinlikleri, yeşillendirme, bununla ilgili konferanslar, paneller ve müthiş şeyler oluyor. Yani hakikaten çok güzel. Hatta filmi de yapıldı. Tarzan'ın daha önce.
Yapıldı mı filmi? Hmm.
Nasıl?
Peki bir de sizin mesir macunu şey, onun tarihler arası ne kadar sürüyor? Yakın mı birbirine yoksa?
Hayır, hayır. Tabii Mesir 455 yıldır.
Yok yok, şey olarak yani kutlama haftaları hangi aylarda yapılıyor?
Ha, yakın sayılır, evet, yakın sayılır.
Yakın. O sizin mesir macunu da bayağı meşhur yani. O güzel kutlamalar yapılıyor.
Mesir Macunu zaten dünya mirasları içine girmiş bir festival bizim.
Evet. Manisa, evet.
O yok olmayacak bir festival.
Sizin bir de o şey var. Ben oraya bir kere geldim. Manisa'da bir ağlayan kayanız var değil mi? Şeyde çıkarken.
Evet, Ağlayan Kaya, Niobe, Ağlayan Kaya. Niobe'de tabii ki onun da bir tarihi içeriği var. Niobe'de o zamanın krallarıyla ilgili bir Niobe'nin çocuklarını kıskanan bir prenses Niobe'yi öldürtüyor. Öldürdükten sonra da Niobe olduğu yerde taş kesiliyor. Ve Ağlayan Kaya her cuma göz bölümünden yaş geldiği biliniyor. Ama bu zamanlarda artık geliyor mu onu bilmiyoruz tam.
Ben bir 10 sene falan 10 seneden fazla oldu.
Böyle bir hikayesi var.
13-14 sene oldu. Bir geldim oraya ben. Orada şey yapıyor.
Evet.
Bir su sızıntısı vardı böyle bir hani şöyle oradan bir sızıntı.
Evet, evet. O taş insan silüeti var.
Oradan şeye çıktık. Spil Dağı'na çıktık oradan. Güzeldi oradan manzarası falan.
Evet, o zaten onun olduğu yerde amfiteyatro yapıldı.
He.
Orada görsel şovlar, şölenler falan yapılıyordu yani o zamanlar.
Peki İbrahim, senin hedefin neydi?
Evet.
Hedefinin neresindesin? Ayrıca hangi projelerin var istikbalde, gelecek?
İnsanın hedefler olduğu sürece başarı da oluyor aslında. Hani hedef ilk önce karikatür çizmekti. Daha sonra bu karikatürle ilgili iyi şeyler, ödüller kazanmaktı. Hepsi oldu. Daha sonra bu karikatürü nasıl yayınlayabilirim? Kitaplarım çıktı. Çocuk kitapları hazırladım. 12-13 tane. Farklı illere kitaplar yaptık. Daha sonra işte çocuklara ders veriyorum. Ya kendi çapımda iyi bir yerde olduğumu söyleyebilirim.
Evet, takip ediyoruz. <coughs> Pardon. <coughs> Takip ediyoruz. Zaten ortak dil dememizin sebebi de bu. Biz de seninle tanışmamızın vesilesi aynı karikatür işte, sanat. Bu ortak dilde buluştuk. Hakikaten güzel işler yapıyorsun ya. Bir de tabii senin görevin de şey değil. Mesela Türkiye'de Karikatürcüler Derneği'nin benim bildiğim kadarıyla 7 yerde şey var, temsilciliği var. Bunlardan birisi de Manisa.
Evet.
Ne kadar karikatür var orada miktar olarak 10-20 var mı aklında sayı tahmini?
Saim abi anlayamadım tam.
Manisa'da kaç tane karikatürist var?
Ha, Manisa'da toplamda 2 ya da 3 kişi var.
Karikatürcü.
Sevgili arkadaşım Orhan Peynirci var. Akhisar'da bir arkadaşımız var.
Ama şu an Manisa'nın içinde yaşayan 2-3 kişi olur ama Manisa'nın dışında herhalde bir 20-30 kişi vardır.
Nasıl? Manisa'da biz 45'lik karikatür sergisini açtık daha önce.
Heh.
45'lik karikatür sergisi Manisalı olup da başka illerde yaşayan karikatüristler var. Çok ünlü. Bunların içinde İrfan Sayar, Sadık Pala, Mustafa Yıldız, Mim Uykusuz. Yani çok ünlü karikatüristler var. Ama tabii ki Manisalı var şu anda.
Çoğu da İzmir'de yaşıyor değil mi onlar? Manisalıların şeyi de İzmir'de yaşıyor herhalde. Çoğu da orada yaşıyor.
İzmir, İstanbul, farklı yerlerde yaşayanlar var. Çok ünlü karikatüristlerimiz var. Evet, Manisa'da olup da, Manisalı olup da Manisa'da yaşamayan. Ama biz onları ne yaptık? Karikatürcüler Derneği Manisa temsilciliği olarak hepsini bir çatı altında toplamayı başardık. 45'lik karikatür sergisiyle birlikte çok güzel işler yaptık Saim abi.
Peki, onu soracaktım, sormadan söyledim. Son cümleni alayım. Bir dakikaya girdik.
Ben buradan bizi izleyen herkese çok teşekkür ederim. Özellikle böyle bir fırsat verdiğiniz için size de çok teşekkür ederim. Manisa'da karikatür var. Karikatürü yaşatmaya devam ediyoruz, aşılamaya devam ediyoruz. Manisa'da benim yaklaşık 300-400 öğrenciye ulaştım. Bu kadar çocuğumuzu karikatürle tanıştırıp ne olduğunu anlattık. Güzel işler yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Manisa'ya yolunuz düşerse bekleriz her zaman.
İnşallah. İnşallah. Biz çok teşekkür ediyoruz. Bu yoğun tempo içinde ki kolay değil. Ben seni takip ediyorum. Bayağı işler yapıyorsun. Koşturuyorsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bize de vakit ayırdın. Bize mesela karikatürün dışında şeyi de tanıttın.
Evet, ne demek.
Manisa Tarzan'ı. Birçok kişi Manisa Tarzan'ı sadece çıplak bir adam olarak bilir.
Manisa'yı, tabii Manisa'yı,
O bakımdan da şey oldu.
evet.
Onu anmanız, onun adına karikatür sergileri açmanız, ne bileyim onu yaşatmanız güzel bir şey.
Öyle değil.
Ben tekrar teşekkür ediyorum. Sayın seyirciler, bir ortak dil programı daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki ortak dil programında görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.